Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'ı 40 rank yapmaya çalışacağız. O zaman geçelim. Bakalım nasıl olacak. Yapabilecek miyiz? Ben elmasım. Elmas kaçmışım ya. Hiç aşamalı oynamıyorum bu aralar. Şu iki yükü alalım. Edgar ve Surge geliyor. Tamam. Şurada bekleyelim. Ya da biz kaçalım ya. Onlar orada savaşsın. Takım arkadaşımız da doğar zaten. Çok iyi olur. Aha doğdu. Merhabalar. Bazı var. Ultisi mi vardı kaç? Surge'ü kafasına atlasak mı ya? Hadi atlayan. Ya arkadaşı doğdu. Hayır. İyi. Fang var. Fang. <laughs> Güzel oynuyor galiba. Şuraya bakayım yapmış. Kaç kaç kaç. Lan. Fang kaç Fang. Abone ve like atarsanız daha çok video gelir. 10 yüklü uzaklaşalım. Şunu basam da. Deneyeyim mi lan? Kaç. İçe gir. Ne? Tamam 4 yük alsın o. Tamam. Belki yeneriz ya. Yes. Bakayım. Tamam güzel. Son bir kupa.
Arkadaşlar, bir dahaki videoda sizinle beraber Dynamike'ımızda bir rank yapacağız. Bir dakika ya, şu kostümü takayım da. Romantik Dynamike. Şimdi ne oldu? Bir şuna bakalım. Biz bunu Dynamike. Bu mu? Bunu ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Güzelinden bir için şu mu yoksa şu mu yoksa bu mu yoksa bu mu? Sen takalım. Yok zaten. Neyse olsun. Elmas takılsın ya. Güzel. Tamam, başlayalım. Şimdi bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Fang öldürdü zaten. Fang'in sayesinde kazandık maçı. Şu kutuyu alalım hemen. Takımda El Primo var. Güzel. Yer değişelim mi? Hiç takmadı. Kaç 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 kaç. Hayır. Ah. Ya da kupa toplayalım. 16.000 olmaya çok az kaldı. Hala hiçbir şeyim yok ya. Şu benim arkadaşımın hesabı. Çok iyi oynuyor. Durun göstereyim. Bir dakika. En çok kupa. Edgar normalde 1000 ranktı. Maç oynadığı için 4 maç kaybetti. Hesabı böyle. Spike var, Melodisi var, Dracos var. Çok iyi. Bir de bizim Lumi var.
Beni arkadaş eklemek isteyen şöyle açayım hemen. 10 saniye sonra kapatacağım. 1. Tamam. Okuttuysanız kapatıyorum. Bu ne ya? Ben şunu değiştirmek istiyorum. Hangisi yapalım? Yorumlara yazın. Çok güzel şeyler gelmiş ha. Ben tek bu ve bu ve bu, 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 bunun geldiğini bilmiyordum. Şunu takam. Arka plana ne yakışır? Şu. Gayret. Şuraya bir bakalım ya. Bizde 40 tane var. Şundan şuna çok para harcadım. Şimdi burada kapatıyoruz. Bay bay.